Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim. Ben de bir videoda iki beğeni alırsa konuşmalı gelecek demiştim. Ve iki beğeni geldi. Arkadaşlar, konuşmalı gelmesini istiyorsanız bu videoya iki beğeni gelsin. Eğer izlemeyen biri varsa izleyebilir.
Göstereyim hatta. Şöyle çıkalım. Çıkamadım. Hmm, ev, ev bizim. Ne? Yeni, ha. Evet, burada yeni bir şey geldi böyle. Araba falan böyle. Bir yer geldi. Hatta böyle araba nasıl sürüldüğünü ben hala anlayamadım ama böyle yer falan geldi. Burası evin içi böyle. Buradan evin dışına çıkabiliyoruz. Böyle. Böyle bir, burada bir şey var. Poşet var. Burası da böyle. Şöyle. Zaten şununla şuranın aynı yer. Buranınkini çok bilmiyorum. Burada ev var. Benim, ben ev kurdum. Hemen ikinci katına bakalım. Şöyle burada kodlar falan yazmıştım. Sonra şimdi üçüncü kata bakalım. Böyle. Ben burayı çocuklar için yaptım. Bunları da kodla aldım böyle. Burada şeyler falan. Beşikleri hastaneden aldım. Burayı hep dağıttım. Burada çok tatlı bir koltuk. Burada da bebek şeyleri. Burada bir tane yatak. Böyle. Ben burayı böyle yaptım. Beğendiyseniz, bu içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp, yani bu video bir iki like aldığında bu videonun devamı da gelecek. İki, iki sadece. Görüşürüz.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.